Dünyada hangi lideri, şunu bunu hiç önemli değil. Sadece bir cümle söylemek isterim. Mustafa Kemal Atatürk'ü rehber alırsanız hayatın her alanında, yani bu kadın, ekonomi, e, siyaset, savunma, tarım hiç bir şey değil. Hayatın her alanında olduğu gibi kadınlarla ilgili de rehber edinirsek Mustafa Kemal Atatürk'ü, ne kadına şiddet kalır, ne kadın haklarını konuşmamıza gerek kalır. O hepimizin bildiği çağdaş çağdaş dediğimiz ülkeler bile bizden onlarca yıl sonra kadına seçme ve seçilme hakkını vermişken, Anadolu Osmanlı'dan kopmuş bir toprak parçasında bir tane adam çıkmış, kadına seçme ve seçilme hakkı vermiş. Dolayısıyla rehberimiz Mustafa Kemal Atatürk olmalı.